Atalanta Teknik Direktörü Raffaele Palladino, Scamacca'nın, Cagliari maçından iki saat önce yüksek ateşi vardı. Ona en iyi maçların gripken oynandığını söyledim ifadelerini kullandı. yirmi altı yaşındaki İtalyan forvet, takımının iki bir kazandığı mücadelede iki gole de imzasını atmıştı. Zirvede Sörloth var, doğal olarak maçın adamı seçildi. Fenerbahçe'nin ara transfer için oluşturduğu forvet listesinin zirvesinde Sörloth bulunuyor. Ancak Gianluca Scamacca da alternatiflerden biri. bir nokta dokuz beş boyundaki futbolcu, bu sezon dokuz Serie A mücadelesinde şans buldu. beş gole ulaştı. yirmi sekiz milyona alındı. Atalanta onun için iki bin yirmi üç yazında West Ham'a yirmi sekiz milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Oyuncunun otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Gianluca Scamacca, İtalya milli takımının da bir parçası. Fenerbahçe, Sörloth'ta sıkıntı yaşarsa Atalanta'nın kapısını çalacak.